Arkadaşlar bugün her şeyi kazabiliyoruz.
Seni de mi?
Elimizdeki...
Bunu kazabiliyor muyum? Gel buraya.
Seni de, seni de kaz gel.
Dur bir dakika dur. Dur, hayır hayır. Elimizdeki kazmayla demeyi unuttum. Arkadaşlar bugün istediğimiz her şeyi elimizdeki kazmayla kazabiliyoruz. Gel gel, çim bloğu, çim bloğu, çim bloğu, çim bloğu, gel
Aa, dur ben çimen. Hayır
Şimdi kas kas kas
buraya.
hayır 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 hayır.
kas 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 kas.
Gel lan buraya.
Hop.
Oo.
Yes. Ne düştü, ne düştü?
Kalbim.
Deniyorum.
Ah.
Oha lan, kazılıyor. <laughs> Kazdın mı?
Aa geldi geldi.
Kırıldı.
Aa.
Ben aldım, al.
Aa, bildiğin kova gibi. Ama su bloğu.
Aynen. Ama yarım blokları da kırılıyor bak.
Oha, sınırsız su kaynağı.
Oğlum çok güzel duruyor elde, baksana.
Bakıyorum. O bot yapılıyor. Bak bak elime bak.
Oha. Ne işe yarıyor bu? Aa, hasar yemiyoruz.
Ben de yaptım.
Yüksekten düşünce bu botla beraber hasar yemiyoruz.
Deniyorum, deniyorum. Bak 1,5 kalbim var ama bak.
Hadi.
Çalışıyor mu?
Deneyeceğim.
Deniyorum bak, çalışmazsa ölürüm. 1,5 kalbim var.
Hop. Nasıl lan?
Aa.
Mert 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 bak bir şey yaptım.
Ay.
Ne yaptın?
Oğlum o ne lan?
O ne lan?
Oha o ne?
Oha.
Oha lan o!
Oha!
Oha!
<laughs> Oha!
<laughs> Onu bir atsana bir bana.
Hayır!
Hayır.
<laughs> Hayır, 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 hayır.
İstiyor musun? İstiyor musun? Gel buraya gel gel.
Hayır.
Al ya al.
Aa, oha!
Oha.
<laughs> Ne güzel, bana bir daha vursana.
<laughs> Oğlum nereye gittim ben? Oyuna devam edeceğiz. Ancak sizlere Yemek Sepeti Market'ten bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi Yemek Sepeti Market üzerinden dilediğiniz zaman avantajlı siparişler verebiliyorsunuz. Bazen markete gitmem gerektiğinde eğer ki meşgulsem hemen Yemek Sepeti uygulamasından Yemek Sepeti Market kısmına giriyorum. Buradaki kampanyalı ürünler arasından ihtiyacım olanları sepete ekliyorum ve çok kısa bir zamanda siparişler evime ulaşıyor. Hatta aldığım farklı çeşit kampanyalı ürünleri tek sepette birleştirebiliyorum. Bu sayede çok daha uyguna geliyor. Siz de açıklamadaki linkten Yemek Sepeti uygulamasını indirip indirimli ürünlere hızlıca ulaşabilirsiniz. Bu videoya sponsor oldukları için Yemek Sepeti ve Yemek Sepeti Market'e teşekkürler. Hadi oyuna devam edelim. Aga,
Benim.
Chest yok burada ya.
oha, spawner'ı kıralım.
Aa, her şeyi kazabiliyoruz.
Spawner'ı kıralım.
Bunu kaz... Aa.
Oha, lavı kazarsak ne olur?
Deniyoruz hemen.
Oğlum lavda ne çıkacak lan? <gasps> Aa!
<laughs>
Aha, aldım. Vallahi aldım.
Ay pardon pardon, vallahi kazıyor <laughs> ya.
Lav mı yandı?
Elimde lav bloğu var.
Oğlum lav tutuyorum lan elimde, çok garip şu an.
<laughs> Oğlum çok, harbiden çok tuhaf.
Ne oldu?
Vales gelsene mi? Şunu bir tutsana.
Ne bu? Aa, aa, elim yanıyor. Lan! Oğlum niye sıcak şeyi elime veriyorsun öyle? Aa!
Peki daha iyisi var bunu biliyor musun?
Aa!
Aa! <laughs>
Üfle, üfle, üfle.
Üf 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 üf. Ah lan oğlum ciddi vursam ölürdü.
Oğlum senin ayakkabıları zaten sulu değil mi? Sen nasıl yanıyorsun? Şimdi lavla kalkan yap. Oo, beyler.
Oha! Dur bekle.
Vurun bir.
Ya elim yanmayacak değil mi?
<laughs>
Yanıyor!
Lan!
Aa, oğlum gitmedi. Aa yanıyor.
Yardım et!
Oğlum bu çok iyi lan.
Ok atsam bir tutsana.
Oha.
Aa.
Alıyor. Gel lan buraya.
<laughs> Ben alırım bu arada.
Aa! Ya yapma.
Başka neler kazılıyor olabilir?
Lan!
<laughs> Oğlum, o nasıl bağırma? <gasps> Oh!
Dur, havada vuracağım bak havada.
Aa! Aa, oha, oha.
Oha!
<laughs> Ay gelmeyin buraya.
Oha.
<laughs> Çok Hop.
Lan!
Aa!
Hop.
Ne oluyor?
Lan öleceğim. Lan oğlum aşağı kazma kazma, hayır.
Kaz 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 kaz. Lan lan çok
Lan!
Hayır.
Durun.
kazdı. Oğlum yukarı yukarı.
Oğlum ne kırdınız en aşağıya ya?
Ya oğlum ya. Ya kazmayın diyorum, kazmayın.
Gerçekten kazılıyormuş böyle. Bak şimdi bak bak gel koyunu nasıl uçuracağım izle.
Hop. Oha, o ne lan?
Oha.
Oğlum şey var lan yukarıda.
Uzay mekiği mi o?
Oha.
O ne lan?
Fırlat.
O bir...
Fırlat beni.
Hayır, bu görevi kime vermeliyiz? Bence Salih'e vermeliyiz çünkü kuş var.
Aa, evet evet.
Nasıl ya? Hayır hayır.
<laughs> Hadi gel buraya.
Aa!
Bir daha bir daha
Aa!
Dur dur,
Ama game mode'a
gel gel gel.
aynı anda.
geçiyorum.
Tsubasa vuruşu.
1, 2, 3.
Lan ben vuramadım.
Oha.
Bana kim vurdu?
Aa, aa, uçuyor. Yükseliyor lan.
Oha!
Çık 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 çık.
<laughs>
Oğlum bu ne bu?
Oha.
Oğlum üzerinde durabiliyorum. Gelin gelin.
Oha!
Nasıl geleceksiniz?
O ne?
Nasıl geleceğiz oğlum biz?
Oha.
Buraya şimdi bir havalimanı inşa etmemiz lazım oraya <laughs> gitmek için.
Hemen. Dırırırı, dın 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 dırırı. <laughs> Tam birbirimize vurursak böyle hava şeyiyle böyle tık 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 yukarı çıkarız belki.
Oo evet.
Aynı anda vuralım mı?
Çok mantıklı. Şimdi bak, ben sana vuracağım. Sen havadayken Salih seni oradan çekecek. Ben Ahmet'e vuracağım. Ahmet bana vuracak falan. Hop!
Aa! Gel vur gel vur.
Ya buraya hayır.
<laughs> Oha!
Oha! Oğlum yukarıdan çok güzel gözüküyor.
Nereye gitti?
O çok güzeldi lan. Nasıl yapacağız şimdi? Plan.
Abi sıra sıra.
Sen Musti'ye vur Ahmet ama dur. 3 2 1 deyince ben de sana vuracağım.
Tamam, tam bir dediğimde vur, tamam mı? Vur dememi bekleme.
Tamam.
Bir.
Ya öldü. <laughs> Ya of ya. Abi
Oğlum benim
Özür dileriz ben.
Ahmet pislik insan.
karnım aç bu arada. Yemek var mı? Bulut yiyebiliyoruz mu?
Sokakta yaşıyor.
Yiyebiliyoruz mu bulutu?
Oha o bulutu
Aa hala bunu kasarsak tabii.
Oha kırıyor.
kazıyor.
Oğlum ilk ben geldim buraya, kırmayın ya.
Oha vallahi kırıldı. Bundan ne yapılıyor? Aa yay yapılıyordu lan galiba.
Aa yaptım, geldi.
Versene bir.
Bir test edelim önce. Oo lan.
Oha! Ya sen ne yapıyorsun?
Oğlum.
Aa!
Yarım kalp canım kaldı.
Kardeşim.
Ne oluyor lan?
Ben de yapıyorum.
Oha.
Öyle bir şey var.
Oha kılıçla. Yok.
Egg var.
O. Aa!
Splif, splif.
<laughs>
Hayır.
Oha havada çarpıldı.
Öldü be. Aa düşüyorum. Merhaba. Aa portalı şeyden yapalım.
Bak lav bloğu var bende.
Love bloğu ve su bloğu. Alın abi love
Evet.
Oo bende ikisi var.
bloklarını.
Gel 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 gel.
Oğlum çok mantıklı.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Heykel yapmıyoruz. Portal yapıyoruz. Bu ne?
Hadi gidelim, hadi gidelim, hadi gidelim.
Hadi gidelim. Lan durun lan. Portalı kırsak.
Aa.
O kırılıyor.
Oha.
Aa harbiden kırılıyor.
Oha.
O bir dakika, bunun içinden gidebilir miyiz?
Oha.
Oha gidebilir miyiz? Beni de alın.
Gidemiyorum.
Kusacağım o kadar çok başım döndü.
<laughs> Aha vallahi kusacağım. O zaman bununla bir eşya yapılıyor. Allah'ım ne kadar zekiyim ya. Allah'ım.
Aa bir dakika ben yaptım. Bak ne yapıyor? Hiçbir şey olmadı.
Versene bir.
Al sen de ne?
Ne yapılıyor lan?
O ne?
Oğlum. Üzerinde Destroy the World yazıyor.
O ne?
Dünyayı yok etme.
Ne?
Oha.
Deniyorum, hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Korkuyorum.
Oha!
O ne?
Oha. Oha şuna bak.
O
Aa!
Aa!
Git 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 git.
yavaş. Yavaş.
Hop!
Oğlum şelale oldu. Yukarıdan izliyorum ben sizi. Aa.
Oo,
Oha!
Oha, elmaslara bak
elmaslara bak.
Elmaslara bak.
lan.
O zaman let's go.
Lan bayağı iyi.
Aa!
<laughs>
Hayır ya.
Bak bak gel gel gel. Bak buraya bir portal koydum ya.
Evet, girilemeyen lan.
Bir tane buraya koydum. Bak görüyor musun?
O oha.
Oha.
Oha!
Oo.
Oha, portal oyun gönderme.
Kek yalanmış.
Şimdi diğer tarifi yapıyorum ben. <laughs> Oha, komut bloğu yapabiliyorum. Elimde komut bloğu var. Ne işe yarıyor bu?
Koy bir yere.
Hadi koyuyorum. Ne oldu?
Oha. Survival'da komut bloğu craft ettin.
<laughs> Evet de ne işe yarıyor bu?
Nasıl açılıyor?
Bunu da craft yapacağız bence.
Kaç tane oldu? Aa!
2 tane var. Tut.
<laughs> Düşüyor. Siz ne yapıyorsunuz oğlum orada? <laughs> Oha!
Yardım edin.
Bedrock hapishanesinden kaçamıyorum.
Arkadaşımı hapishaneye hapsettim. Ha, hapishaneden kaçamıyorum. Sunucuda yaptığım hareketler yüzünden çok büyük bir ceza aldım.
<laughs> Blazer cezalandırıyor.
Bu video her beğeni beni dışarı çıkartıyor.
<laughs> Arkadaşlar abone olursanız hemen kurtulacak.
Yardım edin.
Ne oluyor lan? Bunlar bana burada saldırmaz değil mi?
Abone olun arkadaşlar. Çıkayım şuradan lütfen. Her abonelik benim hapis saatimi uzatıyor.
Sen abone oldun mu Cuming'li?
Hayır.
Oha, bir abone oldu.
Hop, bir abone oldu. Ve çıktım. Yes.
Oha!
Aa, yanıyor.
Bak abone olmayanlar öldü. <laughs> Kuş kızartması var burada.
Aa.
<laughs>
Oha, yaptığım şeye bak.
Ne yaptın lan?
Bak. Ben komut bloğu vermiştin ya.
Bu ne lan?
Bilmiyorum, giysene.
Giydim. Oha! Dediğine göre bu kaskı giydiğinde give komutunu 3 kere kullanabiliyormuşsun.
Ne oluyor bu kaskı giyince?
Ben bariyer alıyorum. Lazım olur.
Ben en çerçevesi alacağım.
Oha, sınırı da istediğimiz gibi yapabiliyoruz.
Ben de end gözü alayım, end gözü.
Tamam, 64 tane yeterli bariyer. Bariyerle bir şey yapabilir miyiz?
Arkadaşlar bu arada çok iyi bir şey aldım. Şöyle atıyorum hepinize.
Ne geldi lan?
Oha.
Oha!
Oo!
64 tane totem aldım.
Ben de git lan, ben alacağım.
Ben alacağım.
Ya ben alacağım, gidin ya.
Hayır benim.
Bana vurun.
Ya
<laughs>
Oğlum alamıyorum lan.
hayır.
<laughs> Oha!
Oğlum o kadar çok atmış ki alamıyorum.
Niye alınmıyor? Kaç tane var?
Çekil. Dur.
Oğlum harbi alamıyoruz. Kimse alamıyor ki. Aa!
Aldım. Hayır.
Oha
Oo,
Hayır.
yanmıyorlar.
yanıyor.
Hayır.
Ya! Oğlum bu bariyeri aldım ben. Bariyerle şey yapılıyordu değil mi? Zırh. Aynen öyle. Giydim.
Oha, görünüşe bak, çok iyi.
Bir dakika, ne oluyor bunda? Shift'e basınca 3 saniye içinde aktif olur diyor.
Ne işe yarıyor?
Oh lan yok oldu.
Ne?
Spectator moduna geçtim. Ama <laughs>
Neredesin? <laughs>
Fiu, bak beni görüyor musun?
Oo, yok olduk. Evet.
İzleyici ekranındayız oha.
Oğlum çok iyi. Şimdi bir dakika, bir de end çerçevesi alan vardı. Kim aldı onu az önce?
Ben aldım.
Ender gözümüz var mı?
Var, onu da ben aldım.
Var.
Oha, Nether'dan End'e gidiyoruz. Koyun bir.
Direkt hem de ya. Koy koy.
Hem de of çok iyi.
Bir dakika ama ben onunla bir şey ürettim. Bak.
Lan yanlışlıkla kayboldum.
Hop.
Oha!
Oha!
Lan bu ne?
Ne oluyor?
Oha, bu ne?
Lan bu ne?
Ne oluyor? Nasıl ürettim bunu?
Lan ne yaptın?
<laughs>
Oğlum bir şey en çerçevesinden asa yaptım.
Vur.
Ejder çıktı.
Lan bu ne?
Oha!
Oha!
Ejderhanın üzerine bindim.
Bindi. Oğlum bindi.
Oha!
Lan nereye gidiyor?
Lan yerin altına gittim.
O aldı götürdü Apernix'i.
Bizim şu an 5 tane ejderha mı kesmemiz lazım?
Gel. <laughs> O bizim dost ejder dost.
Bunlar evcil değil mi?
Bak ejder konvoyu yaptık, baksanıza.
Hadi konvoy.
Kristaller vur, kristaller vur.
Arkandayım. Düt düt.
Dıt.
Ay yanlış ejdere vurdum, pardon.
Aha!
Ne oluyor şu an?
Ejder vs. Ejder vs. Gel buraya.
Oğlum
Hop.
Gel buraya lan.
hangisi normal ejder?
Saldırabiliyoruz mu?
Aa!
Aa evet.
Nerede? Şu mu?
Gel gel.
Şu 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 bak ortaya aldım, vur şuna.
Hangisi gerçek bunların?
Vur şuna bak, kovalıyorum.
Bak üzerinde kimse yoksa, üzerinde kimse yoksa olur.
Mert o kaza kaza. <laughs> Aa yukarı gelin yukarı.
Biz bayağı yukarı çıktık.
Bulut var. End'de bulut var.
Boss fight.
Ben bir tane ejderha kovalıyorum da bu mu acaba?
Evet evet tamam, canı gidiyor.
Aa o. Evet o. Bulduk.
Gel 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 gel.
Geliyoruz. Orada olacağız. Değil mi? Gel bakalım.
Öndeki ejderhayı takip ediyorum.
Peşini bırakma. Öndeki ejderhayı takip et.
Hangisi ne? Nerede ya? Oğlum aşağıda 4 tane ejder var.
Aşağı gelmeyin tavsiyem.
Öyle.
<laughs> Aşağı gelmeyin.
Oğlum bu ne? Oyun donuyor. Bu ne?
Oğlum o ne öyle?
Allah kahretmesin oğlum, ejderhalar ne ya?
Aşağıyı gördünüz mü?
Oğlum Allah kahretmesin, kaybettim ejderhayı, kaybettim ejderhayı.
Patlatmadan öldür öldür öldür.
<laughs> Kaybetme.
Ya nasıl?
Kaybetme, cana bak,
Bu mu lan?
Ah!
Vurdum vurdum
kaybetme.
Aa!
vurdum vurdum vurdum.
O helal lan
Yeah!
Nasıl?
sana.
Vurdum lan.
Aşağı gelin. Aşağı gelin. Aşağı gelin.
Oğlum sivrisinek sürüsü gibi aşağı.
Kuşlar var burada.
Hop geldim. Bu ne lan? Ne oluyor?
Hoş geldiniz. 1, 2, 3.
Hadi aynı anda. Aa bindim.
Tıkladım.
Abi
Oha!
Let's
Oha!
<laughs> Yes!
go.
Ne oluyor?
Ben sürüyorum galiba yine.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Harika bir video oldu. Peki buraya kadar izleyenler yoruma ne yazıyordu Chromlex?
Ejder yazıyorlar tabii ki de. Ejderha yazacaklar.
Peki ne yapmaları gerekiyordu Jummingli?
Abone olacaklardı.
Volleş ne yapıyorlardı en son olarak?
videoyu kocaman bir beğeniyorlar.
Evet.
Kocaman like tuşuna abanıyorlar. Kırıyorlar like tuşunu.
Beyler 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 nereye gidiyoruz?
Hepinizi kaçırıyorum.
Lan nereye gidiyoruz?
Oğlum eve gideceğim, eve
Görüşürüz, kaçırdım sizi.
Hayır.
gideceğim.
Oğlum hayır ya.
Annem bekliyor.
<laughs> Hayır eve gitmek
Oğlum bırak.
Hayır, ben desiniz.
istiyorum ben.
Oğlum akşam ezanından önce
Hayır.
Ben de geleceksiniz.
Evde köpeğim bekliyor.
dönmem lazım.